Selamlar herkese.
Dereme dede.
<laughs> Evet dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Allah'a şükür bizler iyiyiz. Evimizdeyiz. Mutluyuz, huzurluyuz. Özlem de bebek de gayet iyiler. Özlem şimdi bize birer tane kahve yaptı. Onu içeceğiz. Bahçede biraz işlerimiz var, onlarla uğraşacağız. Değil mi? Zeyno. Ne yapacağız başka? He? Öpücük ver babaya. Ben de öpeyim. <laughs> Evet Özlem, nasılsın?
Çok iyiyim. Kendime kahve molası yaptım. <laughs> Dedim çocuk bebek uyuyorken kahve içelim birer tane. Çok fazla vaktimiz olmuyor maalesef normalde.
Evet.
Onun yanında da patateslerimi de getirdim yemek yapmak için. İşte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz yani. Evin içinde curcuna, <laughs> çocuklar falan. Vakit buldukça bir şeyler yapacağız artık. Yapmaya çalışıyoruz. Yavaş yavaş alıştık ama artık bebeğin evde varlığına.
Evet.
Çocuklar da alıştılar artık. Hani çok fazla öyle ilk günlerdeki gibi böyle aa işte bebek falan meselesi kalmadı yani artık. Hani kardeşimiz kardeşimiz diye alıştılar artık. O yüzden evde bir problem yaşamıyoruz. Bu soruyu çok alıyorum, görüyorum bazen yorumlarda. Şu anlık iyiyiz yani. Bebek de iyi, hepimiz iyiyiz.
Sadece bana yaramadı dostlar bebek işi.
<laughs>
Çünkü salona atıldım. Ben de biraz bu genzimde burnum yamuk olduğu için horlama problemi var.
Evet. <laughs>
O yüzden salona atıldım. Artık salonda yatıyorum yani, öyle söyleyeyim.
Evet, çünkü bebekten dolayı uyanmasın <laughs> geceleri.
Bebek uyanıyor. Yapacak bir şey yok. Bekar hayatı yaşıyorum salonda. Vallahi.
Neyse bir süre böyle en azından hani 40 çıkana kadar, biraz eve alışana kadar. Ben şimdi çok fazla sessizliğe de alıştırmak istemiyorum. Çünkü çok fazla sessizliğe alıştığı zaman bebek bu sefer uyuduğu zaman falan çok zor oluyor. Mutlaka sessiz bir yer istiyor. Hani istiyorum ki çocukların sesinden falan işte hani algı olduğu zaman uyanmasın etmesin diye sese alıştırıyorum biraz.
Evet.
Aslında şu anda sese alıştı sayılır. Yani çocuklar evde oynarken mesela uyuyabiliyor yani uyanmıyor.
Yani. Evet.
O yüzden bu bizim için bir avantaj bence.
Evet, ne mi yapıyorsun?
Patates yemeği yapacağım. <laughs> Pilavımız var. Mercimek çorbası yapacağım. Bakalım yapacağız bir şeyler. Sen ne yapacaksın?
Oturacağım.
<laughs>
Bilmiyorum, aslında bahçede yapacak bir şeyim de kalmadı ya.
Aslında bahçeyi süpürmemiz lazım ama oradaki samanların komple gitmesi lazım. Ondan sonra yapabilirim.
Ya samanlarla işimiz yok. Samanları boş ver. Samanı ne yapacağım ben? Saman ayrı bir yerde duruyor zaten. Samanla işin yok ki senin.
Hayır, süpüreceğiz ya. Buralarda saman oluyor ya, o yüzden diyorum.
Uçuyor geliyor da uçsun uçuyor. Bir şey olmaz ondan ya. Saat geliyor. Kuzunun yemini vereceğim.
Evet.
Gerisine bakacağız.
Anneanne.
Önceden başla. Ben.
Ne oldu, düşüremedin mi Zeynep? Bir daha at.
Hayır.
At bir daha.
Aferin.
Zeynep o kadar çok yemek yiyorsun, hala çıta gibisin ya. He? Niye böyle? Benden fazla yemek yiyor, hala çıta gibi.
Ben söyleyeyim niye öyle. Hiç durmuyor yerinde o yüzden. <laughs> Yediğini hemen yakıyor. <laughs>
Zeynep aynı benim çocukluğum gibisin. Hadi bir daha atın bakayım. At bakayım.
Önceden bak.
Bir tane mi düşüyor? Bak sana be.
Ay.
Baba bana bak.
Bak Simay şimdi hiç vuramayacak. Aa, o da bir tane düşürdü.
O da bir tane vurdu.
Zeynep sen büyük topla at.
Zeynep bunu önce bir kere.
Bak şimdi hepsini düşürecek Zeynep.
Başta. Oo.
Ne oldu?
Durum bir tane vurayım.
Düşüremedi. Üzüldü.
Şimdi ben büyük kafa.
He, eline vurdun da ayağına vurması kaldı.
<laughs> Aferin.
Bak. Onu da bile düşüremedim be Zeynep.
Ben iki tane tutuyorum.
Aferin Sima'ya.
Yine barışan tutuyorum.
Başlamışım patatesleri soymaya.
Evet, bir yerden başlamak lazım.
Kabuklarını da ziyan etmeyelim de bari kuzuya verelim.
Evet. Evde böyle kabuk falan çıktığı zaman bir tane tas yaptık. Onun içine ayırıyoruz. Veriyoruz.
O da güzelce yiyor vallahi.
Evet. Ziyan olmuyor yani hiçbir şey.
Yemi var zaten. Yeminden aldık biraz. Açık yem bulabildik. Yem aldık biraz. Sabah akşam yeminden veriyoruz. Biraz, biraz ot veriyoruz. Yonca. Yonca ama yaş yonca değil, kuru yonca.
Ben geleyim.
Yeter.
Yaş yonca vermeyin diyenler var. Zaten biliyoruz biz yaş yonca verilmeyeceğini. Hayvan yaş yoncadan bu sefer çatlıyormuş. Sıkışıyormuş ve ölüyormuş. Yaş yonca her hayvana verilmiyor. Yani bunlar mesela küçük ya şu an mesela çatlıyormuş.
Ha, küçük olduğu için.
Yani.
Yani.
Kuru yonca veriyoruz biraz. Biraz da yeminden veriyoruz. Arada sırada böyle patates kabuğu, salatalık kabuğu falan filan onlardan veriyoruz.
Organik besleniyor.
<laughs> Büyüyecek inşallah, çoğaltacağız. Bakalım bir 7 aylık olduğu zaman yanına bir erkek bir koç getireceğiz. Bakalım inşallah çoğaltabiliriz.
İnşallah.
Bir tane daha istiyorum o yanında olsun. Çok yalnız kaldı Özlem ya. Bir tane de bizim almamız lazım.
Evet.
Bu ay değil ama önümüzdeki ay bir tane de bizim almamız lazım. Böyle aynı yaşlarda hemen hemen. Bir tane de alırsak en azından yalnız kalmaz. Sürekli akşamları falan gidiyoruz yanına falan ama ışık yakıyoruz falan. Fazla yalnız bırakmamaya çalışıyoruz ama yine de yalnız yani. Ya biz ne kadar gitsek de bir hayvan kadar olmaz yani.
Tabii her ne kadar baksan da herhalde canım. Evet, şimdi Gökçen yemleyecek kuzuyu.
Baba kapatayım mı?
Kapat kuzu.
Ya bırak. Anne bırakır mısın sen? Anne ben bunu dinleteyim mi? Anne bırak.
Ha, arkada nasıl bekliyor masum masum.
Hı? Gel kız. Gel. Al bakayım Zeynep.
Al sen bunu. Heh.
Ya ben de bunu.
Korkma gel gel gel.
<laughs>
Gel gel.
Anne kapıyı kapat.
Kaçmaz aşkım, ben buradayım.
Kaçma ben.
Ben de sen.
Bak bakayım ağırlaşmış mı?
Yani biraz ağırlaşmış.
<laughs> Tipe bak ya. Heh. Siz varsınız diyemiyor herhalde.
Evet Zeynep sen çık bakayım dışarı, senden korkuyorum.
Evet gel Zeynep. <laughs> Zeynep biraz hırçın sevdiği için.
Kemal sen de çık. Senden de korkuyorum.
Sen de geç bakalım.
Anne.
Bana şu süpürgeyi versene beni oradan.
Nasıl ya? Sen hareket edince yemiyor Gökçen.
Şöyle al.
Aynen oraya koy. Sen de biraz kenara çekilmen lazım.
Hadi geç ye. Hadi.
Anne çıkabilir misin?
Heh, ver babana. Yavaş.
Kapat kapıyı.
Kapat Zeynep.
Zeynep gel. <laughs> Nasıl koşturuyor. Heh, yer şimdi onu.
Yer yer naz yapıyor şimdi.
<laughs>
Yiyecek o birazdan.
Kız naz yapma.
Anne tuttum ona. Hadi. Hadi, hadi. Ama o ne?
Erkek. Erkek. Hani bak onun ismi erkek. Erkek. Biraz onun ismini ne biliyor musun? Erkek. Erkek.
Yayacağım ya.
Ne o?
Ot şöyle yayacağım ya. Şey toprağa kapatacağım.
Ha. Aynen. Yani otun bir zararı yok nasıl olsa.
O. Adı ne be?
Gel Özlem gel. Gelmez sana.
Ne?
Gel. Gel gelmez sana gelmez.
Yok ondan değil ha.
Bana gelmiyor sana mı gelecek? Gel.
Dur. <laughs> Kapıyı kapatmayın ha.
Kapat kapıyı yoksa kaçar aradan.
<laughs> Kaçmaz be, niye kaçsın?
Kaçar aradan. Bana gelmiyor sana mı gelecek?
Ay ne bileyim ben.
Oraya mı koyayım yemeği?
Ya değil.
Al. Al gel.
Ya değil.
<laughs>
Al.
Hadi.
Ne üstünde mavi boyası mı var onun?
Hı. Hadi ye.
Ya atlama.
Suyunu da versene. Su mu içecek acaba?
Al.
Bizden dolayı yemiyor korkuyor ya bak.
Suyu da ver.
Yiyor şu an.
Atlama. Atlama.
Ha, nasıl ya?
Aa, bir de
<laughs> Nasıl?
Besiye mi bu? Besleyici yem.
Evet.
Bununla toparlaması lazım dedi aldığımız ya.
Yok korkma canım, bak sen korkarsan ben de korkarım.
Bu dedi. Bundan bu yemle dedi bayağı toparlar dedi.
<laughs> İyi bari. Ne yapıyor şu an? Ben yemeğimi koydum. Gökçen de dışarıda bir şeyler yapıyor. Ne yapıyorsun?
Otlar çıkmış burada onları.
Evet ben gördüm bunları da. Bunlar ne otu? Şey yaban ot herhalde.
Ne bileyim değişik bir şey. Kökü var pembe pembe.
Ha.
Şu semizotu da.
Onu biliyoruz canım. <laughs> Sen var burada semizotu şey olmuş, baksana bu taraflarda da var.
Semizotu semizotu.
Araba.
Kenara geç.
Kötü gözüküyor bu otlar burada ya.
Evet şu şey asmanın altını
Ama takmasından mı?
almak lazım.
Ama ne ya da
Oo kök. Ay! Bak.
Ne oldu?
<laughs> Kulağıma sinek giriyordu. Heh.
Asmamız böyle sarmış.
Evet, büyümüş yalnız ha.
Ben bağlamıştım. Ben bir yerinden bağlamıştım. Böyle sarmış. Böyle saracak ön tarafı komple.
Evet, saracak komple. Zaten öyle planlamıştık.
Evet.
Ön tarafı sarsın diye. Ama yapraklar yine gitmiş ya. Artık.
Bu sene hayır bekleme ondan.
Bu sene evet, bu sene olmayacak belli ki.
Bu sene bir şey olmaz. Bu sene bir şey olmaz ondan.
Ben şey yapıyorum. Şu tarafta vardı bir tane asma. Oradan biraz yaptım. Yaprak ama bizim buradakilerden hiç hayır yok. Aslında bir tek bizim burada değil yani, genel olarak bir yapraklarda sıkıntı var zaten.
Komple öyle ya.
Evet. Hani bir tek burası Muğla için değil yani. Başka illerde de var bir problem. Neyse seneye artık. Nereye gidiyorsun Zeynep Hanım? Kenara geçin bakayım.
Anne.
Olsun. Sen yine de geç. Evet. <laughs>
Anne bunlar onu.
Olmamış.
Onu.
Olmamış. Oradan ayrılma, tamam mı Zeynep?
Yine mi araba?
Çam var içinde.
Anne sen de kenara.
Ben de kenara. Ama sen öyle yeşil yeşil üzüm yiyorsun. Karnın ağrıyacak. Bak olmamış daha onlar. Kenara geç bakayım oraya.
Anne araba geliyor.
Heh, hadi bakayım. Akşam saati ya.
Hayır yemeyeceğim.
Yeme. Lady'ye ver. O sinekleri çok kötü ya.
Çok kötü ya.
Gıcık oluyorum ha. <laughs> Hayır, insan sinir ediyor ya. <laughs> Kovuyorsun kovuyorsun. Geliyorlar yine.
Şu an konuşamıyorum o seviyede yani.
Ha. Gobirim gobirim gene geliyorlar. <laughs>
Donak yemek vardı.
Ha. Hadi sen de oradaki paletleri düzeltebilirsin Simay bak. Güzel bir şekilde koyun onları. Zeynep sen tozun orada kaldın. Gel kızım bu tarafa. İlla kıyıdan köşeden duracağım. <laughs>
Ben bir araba.
Yalnız bu asmanın kökü de bayağı şey ha. Kalın değil mi?
Oğlum.
Kalın mı biçimsiz mi çıkıyor? Değişik bir şey anlamadım. İki tane mi kökü var?
Ne bileyim ben. İki tane herhalde değişik gözüküyor.
Evet, bir şu taraftan var, bir de bu ay burası çok ha. <laughs> Konuşamıyorsun ha.
Yani seneye düzelir aslında.
Düzelir ya. Aslında yeni çıkanlar güzel çıkıyor ama yine sonrasında şey oluyor ya. Bir de bu sene çok kalın bunlar. Süpürgeyi getirelim istiyorsan. Gerçi gerek yok.
Meral şimdi gitsene bana.
Tamam.
Al bunu götür.
Tırmığı al. Oy gözümün içine girdi. <laughs> Zeynep.
Ama altını açmak da çok pis gözüküyor ya. Böyle kapalı kapalı yapraklar falan ekleniyor.
Evet evet. Yok iyi oldu ya. Benim aklımdaydı burası da.
Oraya atıyoruz onları ama orada da gübre oluyor. Yani bütün köyler böyle yapıyor.
Evet.
Biz de köylerden gördük de böyle yaptık yani.
Aynen öyle.
Bütün evlerin önlerine hep bakın böyle sulama kanalı burası. Sulama kanalının yanı hep böyle ot atarlar. İşte dal atarlar.
Ototarlar evet.
Hep böyle yani. Gidin bakın. Hep böyle yani. Gübre oluyor zaten bu şey oluyor. Kuruyor orada.
Evet evet.
Abi.
Miray. Bak aşkım orada poşetler var ya, onları alsan oradan. Arabalardan falan uçtu herhalde. Heh, onu al. Şurada yanında da var bir poşet. Onu da al. Çöpe at kızım. Heh, atın çöpe onları. Aferin. Hadi bakayım. <laughs> Zeynep ya.
Çok yapıyorsun. Yaptım sana ne? Aa, yıkayacağım. Nerede yana araba?
Tamam burası. Hadi bakayım bahçeye girin.
Bu arada biliyorsunuz susekslerimiz vardı. 3+1 suseksimiz vardı. Bir de Ayam Cemanimiz vardı siyah. Ne yazık ki susekslerimizin, pardon 2+1 miydi?
Öyle oldu.
2+1'di. 3+1'di, bir tanesi vefat etmişti, ölmüştü. 3 artı 2+1 kalmıştı. Ne yazık ki tavuklarımızın ikisini de kaybettik.
Maalesef.
Yani şu an horozumuzu da kaybetmek üzereyiz. Yani orada göstereyim istiyorsan gel öyle.
Tamam.
Yani ben nazar değdi diyorum. Büyük ihtimalle bu videoları çok çıkartıyoruz. Hani çok gelen oluyor, seven oluyor, bakan oluyor. Çünkü çok güzeller Sussex'lerimiz.
Evet.
Yani Sussex'lerimiz ciddi anlamda hani çok hızlı büyüdüler ve çok güzellerdi. Yani yarışmaya koysan yarışmaya girecek Sussex'lerdi tavuklar. <laughs> Horozumuz çok güzeldi. Horoz bile soldu baksana, İbi falan düştü.
Aa evet.
Yani ne diyelim artık, yani yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok yani, hani veteriner geldi. Veteriner üst solunum yolu rahatsızlığı, üst solunum yolundan dolayı öldüklerini söyledi. Hayvanlar arada bir oturup böyle ağızdan açıp <laughs> yapıyorlardı böyle. Yani o derece bir rahatsızlık olmuş. Yani bir sularına sirke mi koymuyordum? Hani her şeyi yaptım bunlara ben. Hani baktığınızda sürekli bakıyordum.
Evet.
Yemlerini sürekli tazeliyordum. Sularını tazeliyordum ama yani sıcaklardan dolayı oluyormuş genellikle. Üst solunum yolu rahatsızlığından dolayı öldüler. Ne diyeyim hani bir şey diyemiyorum inanın. Ama bence baktığınız zaman üst solunum yolu bahanesi oldu. Nazara geldi diye düşünüyorum ben.
Olabilir.
Ayam cemalimiz kaldı. O sağlam. Yani ona geçmedi. Şimdi bizim civcivler var. Biliyorsunuz komşuda civcivleri de getiremiyorum buraya. Civcivleri de getiremiyorum buraya. Şimdi onlar da aynı rahatsızlıktan olurlar diye.
Zeynep.
Etlikleri de getiremiyorum. Yani onun için şu an için böyle biraz bekleteceğim. Bakayım hani ne olacak ne bitecek. Horoz yaşayacak mı yaşamayacak mı? Vitamin verdi. Vitamin verdi veterinerimiz. Vitamin koyuyoruz sularına. Şeylerini. Sirke koyuyoruz sürekli. Bakalım geçerse inşallah geçer. Horozumuz düzelir. Çok güzeldi ama ya baktığınızda. Bayağı da bu büyük, 4,5 kilo falan geliyordu çok rahat yani.
Evet.
Bayağı güzel bir horoz. Yani Ayam Cemani tam şu an safkan. O tavuk tam böyle safkan. Simsiyah. Etine kadar siyah onun. Kestiğiniz zaman hani tavuğun etini biliyorsunuz beyaz et. Bunun eti simsiyah. Hani simsiyah çıkıyor eti bile.
Evet. İbi bile siyah.
Her yer siyah.
Baksana.
Bakalım biraz beklesin bu şekilde. Dediğim gibi biraz bekleyecekler. Sonra artık hani bu kümesten alacağız. Bu kümes idareten koymuştuk buraya kuzu geldiği için. Yani artık kuzuya mı buranın etrafını bir çevirir, kuzuyu açık bir alana mı alırız? Ya da artık bunu buradan kaldırıp şuraya bir tane çesandan, yine bunun aynısından yuvarlak bir tane çesandan bir yer mi yaparız tavuklara da? Bilmiyorum ama tavuklara da bir yer yapmamız gerekiyor. Ya bunlar olma, hani bunları kurtaramazsak bile yeni tavuk sonuçta almamız gerekiyor yumurta için.
Ya da ufaktan bir yer yapalım diyorum buraya. Şimdilik idareten.
Kuzumuz meğliyor. <laughs> Yedin mi kız?
Yedin mi kızım? Patatesler duruyor.
Şey yemini yemiştir.
Yemini yemiş.
Ha.
Bırakmış yine biraz da. Ya Toko ya.
Neyse onu da yer herhalde. Ha.
Toko. Bakmasın biz böyle şey yapıyoruz hani yemini veriyoruz ama çocuklar sürekli buradan ottur, yapraktır.
Tabii.
Şuradan aradan verip verip duruyorlar.
Şurada ara var.
Üzüm asmasını çok seviyor mesela, onu veriyorlar aradan.
<laughs>
Üzüm veriyorlar, yiyor. O yüzden gündüz de besleniyor yani.
Evet.
Biz sabah akşam besliyoruz ama onlar gündüz de besliyorlar. Şimdi bir veteriner ayarlamamız gerekiyor. Veteriner ayarlayıp iç dış parazitlerini yaptıracağız. Ağızdan hap alacak. Bir de şeyini yapacağız işte. Hani dış parazitini yapacağız. Çünkü iç dış paraziti yok kuzunun. Onu yaptıracağız. Bakalım güzel bir veterinerle anlaşırsak güzel olacak inşallah. Ama yanına mutlaka bir tane şart ya.
Evet, sıkılıyor sanki.
Ya sen bile şu an burada baksana. Sen bile burada yalnız kalsan 2 dakika sonra sıkılırsın yani baktığın zaman.
Hakikaten ha. <laughs> Evet.
Bir tane daha aynı böyle bu yaşlarda bir tane bir şey bulabilirsek. Tabii o da bu ay değil, bir dahaki ay artık.
Evet.
YouTube gelirinden bir şekilde alacağız.
Leylekler gelmiş bahçemize.
Leylekler burada. Tarla sulandı ya.
Hmm.
Tarla ıslak olduğu için şeyler çıkıyor. Solucanlar falan çıkıyor.
Evet evet.
O çıkan solucanlara geliyorlar.
Aynen.
Evet dostlar, ben bayağı bir terlemişim. Yüzümde bir şeyler var, siyah siyah otları toparladım ya ön taraftaki. Bayağı bir şey olmuşum.
Ben de kötü gözüküyorum.
Alın teri, yapacak bir şey yok.
<laughs>
Uğraştığımız için oluyor.
Evet.
Evet dostlar, bir videomuzun yine burada sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, zil butonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.